Günaydın. Ya böyle oturdum ama sorun olmaz değil mi? Ya dünkü ödev için teşekkür etmek istiyorum aslında. İstersen kahvenin yanında cheesecake ısmarlayabilirim.
Yok canım, ne gerek var? Rica ederim.
Ama olmaz. O zaman yemeğe çıkarırım seni.
Yemek mi?
Evet.
<laughs> Yok, yok. Hiç gerek yok. Gerçekten rica ederim.
Ne oldu? Yine baş başa planlar mı yapıyorsunuz birlikte?
Nasıl?
Siz dün gece birlikte miydiniz?
Evet. Ne oldu ki?
Bana niye haber vermedin?
Şimdi şöyle ki... Yani benim de haberim yoktu. Özge öyle bir anda...
Pardon ya. Doruk'u görmek için senden izin falan mı almamız gerekiyor?
Evet. Doruk'la konuşmak için benden izin alman gerekiyor.
<laughs> Yapma ya. Olaya bak. Seni görmek için Asiyecik'ten izin almamız gerekiyormuş. Nedenmiş o tatlı? Tapulu malın falan mı?
Tapulu malım değil ama sevgilim.
Neyim? Hakikaten mi?
Evet Doruk. Sevmiyor muyuz birbirimizi?
Sevmek ne kelime be? Ölüyoruz, geberiyoruz hatta aşkımızdan.
Evet gayet iyi duydum bence Özge. Bundan sonra benden habersiz asla Doruk'la hiçbir şey yapmayacaksın. Zaten senden de hiç hoşlanmıyorum. Gayet net bence her şey. Değil mi sevgilim?
Evet, evet sevgilim. Bence de. Çok net. Özgeciğim yani çok haklı Asiye, bayağı net. Neyse o zaman. Ben ve sevgilim gidip bahçede hava alalım biraz baş başa ha? Vallahi ben daha süründürürsün sanmıştım Asiye. Eğer Özge'yle ders çalışınca bu işin bu kadar hızlanacağını bilsem çoktan kızı özel derse bağlamıştım ya.
Saçmalama ya.
Kaybettiğimiz zamana yazık.
Ya yok. Ondan değil zaten.
Neden peki?
Yani birazcık ondan. Hepsi tamamen ondan değil.
Yani birazcık kıskanmaktan, birazcık özlemekten diyelim. Öyle mi? Ya da nedense neden ya. Boş ver, barıştık ya. Önemli olan o. Bu arada fark etmedim sanma. Sen az önce sevgilim mi dedin bana?
Evet dedim.
Bu akşam mı geleyim? Tamam, konum atın bana, ben gelirim akşam. Tamam, görüşürüz abi.
Ömer, iyi misin?
İyiyim ya. İyiyim, bir şeyim yok.
Telefonla konuşurken biraz canın sıkkın gibiydi.
Ya işten aradılar. Hani akşam böyle ödev falan çok olursa şimdi yetişemem, sıkışırım diye düşününce gerildim öyle. Bir şey yok yani. Ama halledeceğiz ya, hallederiz. Sıkıntı yok.
Hallederiz ya.
Neyse kaçtım ben.
Ne oldu? Neye canın sıkıldı? Çalışmasına mı? Hem süpermarkette çalışıyor hem de iyi para kazanıyor demiştin.
Ya evet iyi para kazanıyor ama hoşuma gitmeyen ve ne olduğunu bilmediğim bir şey var. Yani görmediğim yerde yanlış bir şeyler oluyor gibi.
Hoppala. Nereden çıktı şimdi bu durup dururken?
İşte pek de durup dururken değil. Ne zaman iş hakkında bir şey söylesem geliştiriyor, iş konusu açıldığında böyle bir geriliyor falan. Bir de o şefim dediği adamı da gördüm. Biraz karanlık bir tip gibiydi. Bilmiyorum ya, içim huzursuz işte.
Bence yok yere endişeleniyorsun Asiye. Ayrıca Ömer yanlış bir şey yapmaz. Yani kafanı takacağım bir şey olduğunu sanmıyorum ben.
Umarım dediğin gibidir.
Neyse hadi gel bahçeye çıkalım.